İndir ulan silahını. Git ağana haber ver.
Ağam Haşim Ağa geldi.
İstemeden seni üzdük Memduh Ağa. Torunun geri gelmez. Ama torununun kanını yerde bırakmayız. Ne yapacaksan kanlına sen yapacaksın.
Polat Alemdar sana demedi mi? Ya yapma. Baran'a kıyma.
O geldiğinde iş işten geçmişti.
Oğluna kıyacağımı nasıl düşündün ki Baran'ıma kıydın?
Bunlar oğluma kıyarken ne düşündüler?
Oğlunu öldürmek amacıyla ateş etmedim. Memati abiyi vuracaktı. Bacağına ateş ettim.
Hesap mı vereceğiz sana? Sen buraya hesap vermeye geldin. Laftan sözden anlamayan bir adamsın. Polat Alemdar senin oğlunu kurtardı. Sen gittin Ersoy'un yanında yer aldın.
O yüzden mi oğlumu öldürdünüz?
He, o yüzden öldürdük. Baba Memduh, daha konuşturacak mısın bunu?
Siz büyüklüğünüzü yaptınız. Hasmımı tutup bana getirdiniz. Dostluğunuzu gösterdiniz. Bundan sonraki benim işim.
Eyvallah.
Ben ölmeden bu kana bir son vereceğim.
Nasıl son vereceksin?
Haşim Ağa'yla burada bu iş bitecek. Bundan sonra onun aşiretiyle benim aşiretim belki dost olamaz. Ama düşman da olmayacak.
Yazık bunca zaman sana güttüğüm kine. Meğer hiç tanımamışım seni. Sen ağalık nedir cümle aleme öğretmektesin.
Memduh Ağa, Hemen karar vermesen.
Ben bu kararı çoktan vermişim. Ama hep aramıza birileri girmiş. Giden kimse yeni gidenlerle geri gelmeyecek. Benim içimdeki yara bilsem ki kapanacak, Haşim'i parça parça doğrayayım, bitmeyecek. Benim evimden git. Bir daha da karşıma çıkma.
Bir tane erkek yok mu burada? Bu ciğersizi, bu kansızı öldürsün.
Yeter edepsizlik ettiğin.
Gelme üstüme.
Bacı, ne yapıyorsun?
Nasıl kıydın oğluma ha? Nasıl kıydın civanıma?
İndir o silahı. Sen beni rezil mi edeceksin cümle aleme? İndir silahı dedim.
Çekil önümden.
Vuracaksan beni vur.
Otur. Benim oğlumu öldürdün. Benim babamı öldürdün. Beni oğlumun yanına gömün.
Abi. Abi. Abi.
Ne bakıyorsun aslanım? Götürsene çayı.
Abi senin bir dediğin bir dediğini tutmuyor ki. Polat abi çayı ben mi götüreceğim sen mi?
Canım istediğimi ben götüreceğim. Canım istediğimi sen götüreceksin.
Hey yarabbim.
Pusat bana da çay versene.
Olur abi.
Polat burada mı?
Burada. İnci Hanım geldi.
Gelsin.
Beni nasıl kullanırsın?
Çok ayıp. Kullanmak ne demek?
Gece yaşananlar yalan mıydı?
Ben hayatta yalan bir şey yaşamadım.
Nasıl benim çantama bir şey yerleştirirsin? Benim olduğum bir yere nasıl kurşun yağdırırsın?
Nus ile uslanmadın. Tekdirle uslanmadın. En azından dedim ki, gözünle görürsen vazgeçersin belki bu sevdadan. Bu arada aklıma bir şey takıldı. Ersoy seni nasıl öldürmedi İnci?
Ersoy beni öldürsün diye yaptın değil mi?
Hayır. Aklınızı başınıza toplayın diye yaptım. Siz bu memleketi sahipsiz zannettiniz belli ki. Ama değil.
Memleketin de, senin yaptıkların da, Ersoy'un yaptıkları da umurumda değil. Sen umurumdasın. Yaşadıklarım umurumda.
Beni İskender'le karıştırma. Ersoy'la hiç karıştırma. Benim için ne olduğunu gördün. Düşmanımın yanında yer alan benim düşmanımdır. Düşmanıma ne yapacağımı da gördün. Gerisi sana kalmış İnci Hanım.
Tamam abi. Abi önemli bir durum var.
Gece bekliyorum.
Cahit neymiş durum? Cahit!
Abi Memati abi aradı. Haşim Ağa'yı kaldırmışlar.
Bana ne?
Memduh Ağa'ya götürmüşler.
Bana ne?
Gelini Haşim Ağa ile Memduh Ağa'ya sıkmış.
Ölmüşler mi?